Cumhuriyet Bayramı kutlamaları başladı. Atatürk Anıtı'na düzenlenen ilk törende saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okunarak Vali Osman Hacı Bektaşoğlu tarafından anıta çelenk sunuldu. Buradaki törende mülki, adli ve askeri erkan ile bazı sivil toplum kuruluş temsilcileri ve çocuklar katıldı. Kutlama programına yarın da devam edilecek. Vali Osman Hacı Bektaşoğlu'nun Valilik Yeni Hizmet Binası'nda kutlamaları kabul etmesinin ardından düzenlenecek olan törende Vali Osman Hacı Bektaşoğlu tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşma yapılacak ve şiirler okunacak. Ayrıca Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü tarafından tertip edilen tekvando gösterileri gerçekleştirilecek. Düzenlenen yarışmalarda dereceye giren öğrencilere ödülleri verilecek.
Kutlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi gör. Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Görüşürüz, tamam mı?